Yani ne bileyim Burak böyle konuşuyorsun da gözünde büyümüyor mu hiç? Buradaki olaylar gözüme daha çok büyüyor Ayça. Sen ne yapacaksın? Gelecek misin? Babamı nasıl yalnız bırakayım Burak? Senin kardeşlerin var annen yalnız değil. Ama ben de gidersem babam yapayalnız kalır. Çok üzülür. Biz üzülmüyor muyuz Ayça? Kimin umurunda? Kim farkında ne hissettiğimizin? Babam boşanmadan önce sana sordu mu? Ne düşünürsün, ne hissedersin diye. Aslında kalbimin hala bir yana kırık. Ama kaybım o kadar büyük ki önemsemiyorum bile. Ben hiçbir suçum olmamasına rağmen seni kaybediyordum neredeyse. Babam yüzünden. Hayatımda kendi kendime yaratmaya çalıştığım tek güzel şey de kayboluyordu. Kaybetmeyeceksin ama ikimiz de biliyoruz bunu. İki sene sonra kimseye sormadan alabileceğimiz bir karar. Sadece iki sene. Niye bekleyelim ki? Niye şimdi değil de o zaman? Bilmiyorum Burak. Ya, ama sen böyle konuşunca da sanki her şeyi yapabilecekmişim gibi bir güç doğuyor içimde. Yani. Gelecek misin tamam mı? Tamam, tamam geliyorum. Oğlan, eksik verdim parası. Kusura bakma abla. Rica Su sesi duymuyorsun. Yenge hoş geldin. Hoş bulduk. Ah be su Ah. Soğumadı mı senin için hala? Bak ben seni çok acıyorum. Sen geldin ya. Derdime derman olursun. Hadi bakalım hayırlısı. E sen şimdi acil deyince ben yemeye bıraktım ocakta. Geldim. E, söyle korkutma şimdi sen beni. Hiç, hiç korkacak bir şey yok. Merak etme. Ee, ya Mesude telefonlarıma çıkmıyor. Mesude diyor hala ya. Oğlum onu babası başkasına verecek babası. Bitti unut git. Tamam ben gidiyorum zaten işim gücüm var benim ya. Tamam bir dur bir dur ya bir dur bak. Diyorum ki şimdi sen tatlı dinlisin ya. Ya bu işi yapsan yapsan sen yaparsın. Diyorum ki Mesudelere bir gitsen. Hem Mesudem iyi mi bir baksan. Hem de şu talibe olacak şeref yoksunun bir adını, soyadını, işte iş yerinin, evinin adresini falan diyor, Adını sana ne? Adresini? Ya. Diyorsun. Ha. Sen yaparsın mı? Bu işi var ya, sen yaparsın. Aynen. Bak, gaza geldim şimdi. İyi, tamam. Ee, öyle diyorsan öyle olsun. Gelmişken üç tane ekmek ver bana ya. Ha. Şimdi yemeğini çıkarayım aradan. Beş, beş. Tamam. bakayım çocuklar çok acıktı. Hoş geldin oğlum. Hoş da olsam keşke abla. Oğlum beni soğutuyorsun. Geç bakayım içeri. Zuhal ablam yok mu ya? Ha? Hasılatı getirdim. Ağırlık yapıyor vallahi cebimde durdukça gidip meyhanede ezeceğim diyordum kopuyor. Sanki içince alacaksın Mesude'yi. Aman. Burak! Gel bakayım buraya. Lan gel. Ne haber? Aynı dayı. Aynı mı? Vay be! Keşke benim de aynı olsa lan. Arıyorum Mesude'mi. Devamlı o nursuz babası açıyor telefonu. Vermiyor da vermiyor. Sesini bile duyamadım gönlümün efendisinin. Neyse, Şükran yengeyi saldım cepheye. Yarın halleder. Bu kardeşim var ya, o Samuel Beckett'a gereken cevabı verecek. Bu dayın bu cevabı verecek oğlum o adama. Adam diyecek ki, vay be diyecek. Adam denedi, denedi, yenildi. Yine denedi, yine yenildi. Yine denedi, bu sefer başardı. Çok da güzel başardı diyecek. Gel lan buraya. Day, dayı tamam. Dur, ne yapıyorsun? Dayı... Dayı tamam, tamam. Vazgeçmek yok oğlum. Anlaştık mı? Tamam. Hadi bakalım. Hadi, Supi kaçar. Yok. Supi geçer. Hadi bakayım. Yemek hazır. Supi yemek yer. Hadi. Vallahi yerim. Oğlum sen de hadi. Yemek yerim.